Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimi açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, videonun başına söylemek istiyorum. Instagram sayfamın linkini açıklamalar bölümüne bırakıyorum arkadaşlar. Oradan beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğum pozisyonları ve güzel görmüş olduğum pozisyonları Instagram story sayfamda paylaşıyorum arkadaşlar. Başka Instagram hesabım yoktur. O yüzden açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin ile ilgili tabii ki gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşacağım ve tabii ki ne yapacağız? Likidasyon ısı haritasına bakacağız arkadaşlar. Ve üç dakikalık time frame'de scalping nasıl yapılabilir onu da göreceğiz arkadaşlar. Güzel bir kombin yaptık. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü sizlerden çok fazla scalp üzerine e, mesaj geliyor. Tabii ki haklısınız. Biz swing trade olduğumuz için arkadaşlar, uzun vadeli yatırımcı olduğumuz için, yani minimum arkadaşlar haftada iki tane üç tane pozisyona girdiğimiz için scalpingçiler çok istekte bulunuyor. Haklılar. Dolayısıyla o yüzden arkadaşlar üç dakikalık time frame'de veya beş dakikalık time frame'lerde oluşabilecek güzel bir stratejiden bahsedeceğim arkadaşlar. Siz de çok fazla sorduğunuz için MyTeci Epix indikatörünü e, uzun vadede kullanabilir miyiz veya scalp için kullanabilir miyiz de onu işte detaylı olarak şu anki scalp'te göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bitcoin'e baktığımız zaman bir fincan oluşumu zaten kendini net bir şekilde gösteriyor. Bir önceki videomuzda zaten altmış dokuz bin dolar seviyesine geldiği zaman buranın tek bir hamleyle geçilemeyeceğini ve satış yiyebileceğini söylemiştim arkadaşlar. Eğer tabii ki yüksek risk içerir. Buralardan short işlemi açanlar e, kar realizasyonu yapmış bulunuyor. on bin dolarlık bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Yani buranın açıkçası tek bir mum hamlesiyle yukarı yönlü kırılabileceğini açıkçası pek fazla ben de düşünmüyorum. Aynen herkesin düşündüğü gibi bir düşüş geldi. Çünkü direnç bölgesine karşılaşan bir grafik tabii ki ne olur? Satışa e, meyilli olur. Hemen şimdi size şunu göstermek istiyorum. Burası açıkçası şöyle baktığımız zaman bir fincan oluşumu arkadaşlar. Bu fincanın oluşumu nedir? Ee, tabii ki trend devam formasyonudur. İleriki süreçlerde belki bir kulbu da oluşturabilir arkadaşlar. Takip etmekte fayda var. Şimdi e, tabii ki bu denli güzel bir çıkıştan sonra bir kar realizasyonu yapılması lazım açıkçası. Şöyle tamamen sembolik bir kulbunu koyduğum zaman olması gereken senaryolardan biri de bu diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bir önceki videomda da bahsetmiştim. Beklemiş olduğum senaryolardan biri de bu arkadaşlar. En kötü senaryo, yani üçüncü senaryo otuz bir bin dolar seviyesine kadar düşüp oradan sonra ivmesini alıp yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir. Çünkü arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada açıkçası hemen Bir konsolidasyona yatacağını düşünüyorum açıkçası Bitcoin'in. Buradan aşağı kadar bu şekilde bu şekilde bir konsolidasyon olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani kırk yedi bin dolarlara kadar bir temasta bulunabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu denli yüksek çıkışta güzel kar realizasyonu yapıldı ve açıkçası millet artık kâra geçmek istiyor. Dolayısıyla ileriki süreçlerde düşüşler gelebiliyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki E T F'lerin onaylanmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin çok büyük bir e, açıkçası artısı oldu. E T F'ler onaylandıktan sonra ne yaptılar? Herkesi terste bıraktılar. Hani E T F onaylandıktan sonra hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketler devam edebilecek diye söylendi. Ama gördüğünüz gibi kırk sekiz bin dolarlardan otuz sekiz bin dolarlara kadar on bin dolarlık bir düşüş gerçekleşti. Milleti terste bıraktılar burada. Sonra yukarı yönlü hareketlerle altmış dokuz bin dolarlara kadar devam ettiler. Arkadaşlar bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Market maker sizin tam tersinizi yapıyor. Aslında yapmak istediği soru, evet yapmak istediği konu bu. Hani e, altmış dokuz bin dolarlara kadar çıkartmak, belki yetmiş, belki yetmiş beş bin dolarlara kadar çıkartmak ama tabii ki siz de bunu düşündüğünüz için ilk önce sizi bir terste bırakıyor. Sizin bir likit ve stop havuzlarınızı patlatıyor. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerde devam ediyor. Aynen burada da olduğu gibi arkadaşlar E T F onayları onaylandıktan sonra bir terste bıraktı. on bin dolarlık bir düşüş yaptı. Birçok longçuyu burada patlattılar. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben ne yapacağım? Ben tabii ki buraya elli iki bin dokuz yüz, kırk yedi bin dolar ve otuz bir bin dolar destek seviyelerimi koydum. Her bölgeye geldiği zaman kademeli alım yapacağım arkadaşlar. otuz bir bin dokuz yüz dolar seviyesinde pek fazla altına düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. En maksimum düşeceği seviye otuz bir bin dokuz yüz seviyesi olabilir arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar buraya kadar ben bir destek çizdim. Eğer olur da buraya kadar düşerse artık açıkçası yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte burada yüklü bir alım yapıp artık ben de bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an tabii kar realizasyonumuz var. Açıkçası stoplu bir şekilde devam ediyoruz ama e, yapmış olduğumuz short işlemde altmış dokuz bin dolarda açmış olduğum short işlemde on bin dolarlık düşüş gerçekten güzel kar realizasyonu bıraktı. Bunları kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar iki yılda üç yılda bir gelen pozisyonlar. Dolayısıyla bunu kaçırmamanızda, risk almanızda tabii ki önemi arz ediyor. Yani buradan e, açıkçası herkesin düşündüğü gibi hani çok yüksek bir satış geldi ve aşağı yönde düştü. Ama tabii ki ne yapabilirdi? Market maker dediğim gibi burada herkesin satış açabileceğini, yani short işlem açabileceğini görmedim, gördü. Herhalde e, farklı düşünceleri, farklı planları var. Yukarı bir iğne atabilirdi, tekrar aşağı düşebilirdi ama olmadı. Direkt buradan altmış dokuz bin, pardon altmış sekiz bin yedi yüz kusur seviyesinden on bin dolarlık bir düşüş gerçekleştirdiler arkadaşlar. Hemen şöyle CoinGlass sitesine bakalım. CoinGlass sitesinde Bitcoin'in arkadaşlar üç günlük likidasyon haritasına bakıyoruz ve açıkçası artık patlatılabilecek hiçbir şey kalmamış. Şu an için baktığım zaman arkadaşlar birçok yer patlatılmış. En yüksek yüz yirmi dokuz milyon dolarlık seviye, otuz, altmış dokuz bin, yüz otuz üç bin dolarlık seviye gördüğünüz gibi patlatılmış. Burada shortçuların likit havuzları vardı ve patlatıldıktan sonra Aşağı doğru longçuları patlattılar arkadaşlar. Yani bu market maker bu şekilde çalışıyor. Siz de market maker kafasında düşünmeniz lazım. Yani her zaman diyorum arkadaşlar, yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın burası çok ciddi bir şekilde e, likidasyon havuzu ve burayı patlatmadan market buradaki birikimleri almaz. Yani buralardan sürekli long işlem açan kişiler evet para kazandı mı? Kazandı. Ama market seni ne yapar? Tabii ki o parayı sana bırakmaz. Her zaman dediğim gibi tek bir mum hamlesiyle görüyorsunuz. Hemen dört saatlik time frame açalım. Şöyle grafik. Evet bakın tek bir mum hamlesiyle burayı patlattı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan long işlemleri açanları ne yaptılar? Patlattılar. Hemen şimdi başka e, borsa olan BigBet'e bakalım arkadaşlar. Bybit'e pardon. Bybit'e baktığımız zaman aynen patlatılacak bir yer kalmamış. Aşağıda da çok fazla bir şey kalmamış. Gördüğünüz gibi e, hem Binance'da ve hem e, Bybit'te arkadaşlar borsalarda ikili tepe formasyonu kendini gösteriyor. üç günlük time frame'lerde arkadaşlar. Yani aşağı yönlü hareketler gelebilir. Dikkatli olmanız gerekiyor. İşte arkadaşlar e, O K X borsasında da yüz otuz yedi milyon dolarlık altmış dört bin dört yüz seviyesinde bir likit havuzu vardı arkadaşlar. Bakın orası da patlatıldı. Yani burayı patlatmadan size açıkçası para kazandırmazlar arkadaşlar. Burayı patlatacaklar. Daha sonra yukarıya veya aşağı yönlü hareketler devam edecek. Şu an gördüğünüz gibi e, açıkçası üç günlük time frame'de tüm borsalarda ikili tepe formasyonu kendini gösteriyor. Yani aşağı yönlü hareketler gelebilir. Aman aman dikkat arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ikili tepe formasyonu kendini gösterdi ve aşağı yönlü hareketler gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Burada short işlemi e, açanları da tek bir mum hamlesiyle patlatıp tekrar aşağı yönlü düşebilir arkadaşlar. Dediğim gibi benim beklentim açıkçası bir konsolidasyon hareketi. Evet, daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar scalping stratejimize geçelim. Bu arada da geçen Solana'da paylaşmış olduğum grafik evet çok güzel hedefine ulaştı. Aynen nokta atışı geldi, yüz kırk iki dolar seviyesine direnç bölgesi ulaştı ve satışını yedi arkadaşlar. Bunları takip etmenizde kesinlikle fayda var. Aynen Solana'da da bir fincan oluşumu var. Bakın ne dedim arkadaşlar, burası bizim için direnç bölgesi. Buraya geldiği zaman satış yiyebilir ve aynısı da oldu arkadaşlar. O yüzden bu tarz direnç bölgeleri ve destek bölgelerinizi kaçırmayın arkadaşlar. Çok fazla coin'den coin'e, daldan dala atlamayın ki bu denli pozisyonlara nakdiniz elinizde olsun. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar üç dakikalık time frame'e. üç dakikalık time frame'e indiğimiz zaman Bitcoin'de hareketleri çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çok keskin hareketler var. Bakın ikili tepe formasyonu var arkadaşlar. Boyun çizgisi kırılmış. Aşağı yönlü hareketler devam edebilir. Hemen gelelim arkadaşlar. Ben daha önce açmıştım ama tekrar sizin için burada göstergeler bölümünde arayayım. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Smooth at Heikin Ashi. Hemen şurada Smooth zaten çıkması lazım. Evet, Smooth at Heikin Ashi Candles V bir. Bunu bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra zaten karşımıza aynen şu şekilde bir grafik çıkıyor.
Hemen büyüttüğümüz zaman zaten karşımıza net bir şekilde geliyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki e, Smoothed Heikin Ashi e, V bir çok güzel bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bize barlarla, Heikin Ashi barlarıyla açıkçası trendin devam edebileceğini veya düşüşe meyilli olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bakın burada hemen göstereyim. Bakın burada artık küçüldüğü zaman, bakın küçüldüğü zaman şöyle daha da yakınlaştırayım. Burası artık yeşilden kırmızıya döndüğü zaman bilin ki arkadaşlar artık trend yönü değişti. Aşağı yönlü hareketler devam ediyor ama tabii ki sadece indikatöre bakarak da hareket etmek çok da doğru değil. Hemen bakın ben burada neyi gördüm? Ben burada arkadaşlar bir destek bölgesi gördüm. Mesela bakın tam burası. Evet. Burası kırılıyor, retest yapıyor ve aşağı yönlü breakout kırılımı geliyor ve açıkçası e, Smoothed Heikin Ashi Candles V bir indikatörde arkadaşlar kırmızı barlarla aşağı yönlü hareketlerine devam ettirirken aslında bu düşüşün onaylı bir düşüş, onaylı bir kırılım olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Aynısı da burası için geçerli arkadaşlar. üç dakikalık time frame'e bakıyoruz. Bakın burası bir destek bölgesi görüyorsunuz geliyor. Birinci temas aşağı iniyor. İkinci temas tekrar aşağı iniyor ve yukarı yönlü hareketlerle arkadaşlar buradaki yeşil bar bunu onaylıyor ve yukarı yönlü hareketler geliyor. Arkadaşlar bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yakından takip edeceğiz. Tabii ki scalping yapıyorsak yakından takip edeceğiz. Artık uzaktan bakmaya hiç gerek yok. Çünkü biz üç dakikalık her buradaki e, mum üç dakikayı temsil ediyor. Yani o yüzden hızlı bir şekilde hareket edeceğiz. Mesela bakın burada da bir nedir? Destek bölgesi vardır arkadaşlar. Burada da bir destek bölgemiz var. Birinci temas geliyor, çıkıyor ve ikinci temas geliyor, yukarı yönlü çıkıyor ve üçüncü temasta buradaki destek bölgesi breakout kırılımıyla gerçekleşiyor. Ve tekrar arkadaşlar bakın arkada e, Smooth Head Heikin Ashi V bir indikatörü kırmızıya dönmüyor. Yani henüz kırmızıya dönmediği için atlamaya da hiç gerek yok. Beklememiz gerekiyor. Daha sonra tam bu bölgede dönüyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi kırılım onaylanıyor. Tekrar bir kırılım geliyor ve üçüncü mumda arkadaşlar burası açıkçası kırmızıya dönüyor. Bizim zaten buradan açacağımız bir işlem, şunu söylemek istiyorum. Scalping yapanlar tabii ki iki x, üç x, beş x ile uğraşmıyorlar açıkçası. kırk elli x'lerle uğraşıyorlar. Onları kovalıyorlar. Dolayısıyla buradaki bir düşüş arkadaşlar açıkçası güzel kar realizasyonu yapılabilir. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar buraya geliyor. Bakın burası bizim için ne oldu artık? Burası bizim için bir direnç bölgesi oldu arkadaşlar. Hemen direnç bölgesi oldu ve buradan tekrar satışını aşağı doğru hareketlerine devam ederken Smoothed Heikin Ashi'ye bakıyoruz, hala kırmızıda. Yani aşağı yönlü hareketlerin onaylandığını net olarak görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz tekrar aşağı. Ondan sonra tekrar bir temas. Bekliyorsunuz, çok da aceleci davranmıyorsunuz. Bakın kırılım geldi. Smoothed Heikin Ashi gördüğünüz gibi yeşil bara döndü ve buradan açıkçası arkadaşlar bir işlem alınabilir. Yani sadece barlara bakarak işlem değil de destek dirençlerin kırılımlarına bakarak da işlem alınabilir arkadaşlar. O yüzden onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada da bir ikili tepe formasyonu var. Burası kırıldı ve kırıldıktan sonra aşağı yönlü hareketler devam etti arkadaşlar.
Şimdi tabii ki bu indikatör evet çok güzel çalışıyor ve bunu ek olarak MyTeci Epix, yani açıkçası e, sizlere vermiş olduğum MyTeci Epix indikatörü her zaman söylüyorum bir saatlik, kırk beş dakikalık, otuz dakikalık, beş dakikalık time frame'lerde çok iyi çalışıyor. Yani MyTeci Epix indikatörüne pek fazla trend takibi yapmayın. Çünkü onun için hazırlanmış, onun için yaratılmış bir indikatör değil. Onun için arkadaşlar Trend Flex Algo, Buy Sell No Trend X gibi indikatörler gerekiyor. Yani trend takip indikatörleri. Biz ne yapıyoruz? MyTeci Epix indikatörünü açıyoruz arkadaşlar ve bize aslında göstermemiz gereken, yani bizim görmemiz gereken en iyi bölgelerde sinyalleri göstermesini istiyoruz. Açıkçası bakın burada ne demiştim? Burada bir kırılım var. Kırılımdan sonra bir onay geliyor. Tekrar bir test ama bakın arkadaki Heikin Ashi, e, Smoothed Heikin Ashi indikatör hala kırmızıda. Yani burada benim MyTeci Epix indikatörünün vermiş olduğu sell sinyal hala aktif olarak devam ediyor. Ve şunu da söylemek istiyorum ekstra olarak beş sekiz on üç stratejisi arkadaşlar, E M A stratejisi aşağı yönlü kırıldığı için, kestiği için aşağı yönlü hareketlerin bir nevi onayını da alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada devam ediyor, devam ediyor. Nerede bize buy sinyali veriyor MyTeci Epix indikatörü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Smoothed Heikin Ashi V bir indikatörü yeşil barlara döndüğü zaman ve açıkçası buradaki dire-, destek bölgeleri de, pardon direnç bölgeleri de kırıldığı zaman retest yapıp daha sonra yukarı yönlü hareketlerle yeşil barlarla açıkçası bunu teyit ediyoruz. Bakın burada beş sekiz on üç stratejisi E M A'mızda yukarı yönlü keserek aslında bir nevi onayını da veriyor ve yukarı yönlü hareketlerle bunu teyit ediyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bölgede bir buy sinyali vererek MyTeci Epix indikatörü bizi alıyor arkadaşlar. Ee, altmış üç üç yüz dolar seviyesinden altmış altı üç yüz dolar seviyesine kadar taşıyor. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. Daha sonra bir sell sinyali geliyor burada. Evet, bu sell sinyali geldikten sonra hemen Smoothed Heikin Ashi arkada kırmızı barlar yanıyor. Burada bir şansımızı deneyebiliriz tabii ki. Çünkü aşağı yönlü hareketlerin sinyali geliyor. Ve burada bir şansımızı denesek bile ufak bir kar realizasyonu veriyor arkadaşlar bize. Daha sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerle yeşil barlarla arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şunu da söylemek istiyorum açıkçası. Eğer Smoothed Heikin Ashi indikatörün barları ne kadar büyük olursa trend o kadar güçlü demektir arkadaşlar. Barlar ne kadar küçük olursa, yani şu denli küçük olursa trend dönüşü gerçekleşiyor demektir arkadaşlar. Yani yukarı yönlü trendimiz devam ederken gördüğünüz gibi artık trend dönüşünün gerçekleşebileceğini, artık kırmızı barların geldiğini söylüyor. Yani dikkat edin, temkinli davranın demek istiyor. Aynen bakın kırmızıdan da gördüğünüz gibi küçük ve artık daralıyor, cılızlaşıyor. Daha sonra yeşile dönüyor ve yeşil, e, barlarla birlikte bunun teyidini veriyor açıkçası. Hemen bakalım yukarıda. Aynen bakın yukarıda gene aynı seviyede arkadaşlar. Bakın bir birinci tepe ve ikinci tepe. Ya bunları da takip etmeniz gerekiyor. Sadece indikatörlere bağlanmak değil de hemen şurada hızlı bir şekilde çizeyim. Birinci tepe, ikinci tepe, Ve benim için boyun çizgim burası. Burası kırıldıktan sonra açıkçası bir şansımızı deneyebiliriz. Ama illa sinyali de bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırılmış. Daha sonra kırıldıktan sonra tekrar devam etmiş. Yukarı yönlü bir reteste gelmiş arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi aynı bölgeden tekrar düşmüş. Bekleyebilirsiniz. Çünkü tek net bir sinyal yok açıkçası. Çok pardon. Net bir sinyal yok arkadaşlar. Net sinyali ne zaman alacağız? Net sinyali işte bu zaman alacağız. Yani birinci, ikinci, üçüncü Heikin Ashi e, barlarımız kırmızıya döndüğü zaman aslında buradaki sell sinyalimiz ne kadar geçerli olduğunu bize gösteriyor. Daha sonra buradan bir short işlemi denenebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler çok güzel gelmiş. Daha sonra bir buy sinyali, buy sinyali geliyor ama beklememiz gerekiyor. Hemen atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Terste de kalabiliriz. Çünkü indikatörler yüzde yüz çalışan bir e, yazılım değil arkadaşlar. Tabii ki terste de bırakabilir. E, gördüğünüz gibi burada bir buy sinyali geliyor. Daha sonra Smooth Heikin Ashi indikatörü tam bu bölgelerde artık trendin ne kadar yukarı yönlü doğru olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Ve beş sekiz on üç E M A'sı da yukarı yönlü keserek arkadaşlar gördüğünüz gibi trend yukarı yönlü devam ediyor. Daha sonra işte bakın bakın şu an görmüş olduğunuz tüm sinyaller çok güzel bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Ama bilinçli bir şekilde hareket ediyoruz. Yani öyle hemen atlamıyoruz. Burada bir sell sinyali geldi. Takip ediyoruz. Smooth Heikin Ashi gördüğünüz kır-, kırmızılar, barlar büyümeye başladığı zaman bu bölgede arkadaşlar bir shortlayabiliriz. Çünkü B sekiz on üç E M A'sı da aşağı yönlü kestiği için bu bölgelerde artık short işlemi arayabiliriz arkadaşlar. Ve short işlemi şimdi şöyle yapmamız lazım. Mesela yukarı yönlü bir minör trend çizersek minör trendin kırılımıyla birlikte aşağı yönlü hareketler bildiğiniz gibi bakın şelale oluyor. Burada işte gördüğünüz gibi diyorum ki her zaman yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok. Bakın burada aslında Smooth Heikin Ashi çok güzel bir şekilde aşağı yönlü hala düşüş trendinin devam ettiğini gösteriyorken burada iki tane buy sinyalimiz var arkadaşlar. Çünkü neden? Hacimli mumları gördüğü için ve daha sonra bakın çok güzel bir şekilde aslında yukarı yönlü hareketler geliyor. Hala buy sinyali aktif olarak bakın buradaki buy sinyali hala aktif arkadaşlar. Yani beş sekiz on üç E M A stratejisi ve Smooth Heikin Ashi'nin kırm-, e, yeşil barların büyümesiyle aslında buralardan işleme girmiş olsaydık altmış altı bin beş yüz seviyesi altmış altı bin dokuz yüz seviyesine güzel kar realizasyonları yapılabilirdi arkadaşlar. Şöyle geçmişe baktığımız zaman videoda çok fazla uzatmak istemiyorum. Bakın görüyorsunuz sizlerle birlikte beraber yaptık arkadaşlar. Burada evet bakın burada bir buy sinyali ve yukarı yönlü hareketler. Burada bir sell sinyali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sell sinyali çok güzel bir şekilde geliyor. Bekliyoruz. iki, üç, dört mum sonra. Çünkü üç dakikalık time frame'de işlem yaptığınız için bir on on beş dakika bekleyin arkadaşlar. Daha sonra birinci, ikinci, üçüncü mumda artık teyidini aldığınız zaman arkadaşlar short işlemi açtığınız zaman aşağı kadar şelale oluyor arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz soruları bana Instagram D M'den yazabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Dediğim gibi MyTeci Epix indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana mail olarak da bildirim yapabilirsiniz. Detayları maille konuşacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.